Herkese merhaba, Bünyamin Tangal YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe X Design'da nasıl iç linkleme yaparız ekranlar içerisinde onu göstereceğim. İç linkleme dediğimiz hani bazı sayfalarda servislerimize tıkladığında sayfanın aşağısına iner, iletişime bastığımızda sayfanın aşağısına iner, alt kısımlarına iner. Böyle siteler vardır. Bunu yapacağız. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi ilk olarak bu kısımlarda ürünler var. Bu benim bayağı aylar önce, hatta senede olmuş olabilir, tasarladığım bir tasarım. Birazcık hatalar, basitlikler mevcut. Ancak bunda bakacağız şimdi nasıl yapacağımıza. Hazır bir tasarım kullanayım istedim. Şimdi arkadaşlar şunu bir grubuna ayıralım. Burada yapmamız gereken şu client servisi servisler olarak düşünelim. Burada da bir tane modülümüz varmış gibi düşünelim. Tamam mı? Şimdi prototip kısmına geliyoruz. Prototip, bakın burada 3 tane seçeneğimiz var. Prototip, share ve design. Design dediğimiz kısım bunun fontunun büyüklüğü, rengi, cartı, curtu vesaire burada yapılır. Prototip kısmında ise bu işin prototiplemesi yapılır. Yani animasyonları, geçici animasyonlar. Bunlar koda dökülmez ancak sunumda çok etkilidir. Şimdi buradan bastığımızda şöyle istediğimiz yere tıklıyoruz. Bakın servisler kısmı buraya indiğimizde buraya insin, tıkladığımızda denir. Trigger yani tetikleyici, tap basmak, drag sürüklemek, voice ses, case'de bir tuşa bastığımızda aktifleşsin demek. Trigger tetikleyici demek. Yani ne yaptığımda bu çalışsın demek aslında. Tetikledik. Scroll to auto animate dediğimizde transition geçişte olabilir ama scroll to aşağıya insin diyoruz. Transition birazcık İngilizcem iyi değil. Geçiş demek. Geçiş dediğimizde de şu hani efektler olur ya. Geçiş efektleri öyle yapabilir. Dissolve kaybolma efektiyle falan yapabilirsiniz. Auto animate dediğimizde bu şeyde kullanılıyor. Kaydırmada vesaire, buna girmeyeceğim. Scroll to şu an yeterli. Şimdi deneyelim. Design kısmına tekrar gelelim. Prototipte de gelebilirsiniz. Sıkıntı yok. Şuradaki desktop preview yani görüntüle kısmına basıyoruz. Tıkladığımızda bakın aşağıya indi. Ama çok aşağıya indi. Şurayı yaparsak burayı da düzgün bir şekilde gösterir. Prototipe geliyoruz tekrar. Bunu şu oktan kurtarıp buraya bırakıyoruz. Sonra tekrar tıklayalım. Bakın böyle daha üsturuplu durdu. Böyle yapılabilir. Bakın burada çok hızlı bir iniyor gördüğünüz üzere.
Şimdi bakalım, şöyle çok hızlı iniyor. Biz bunu birazcık yavaşlatalım. Bir saniyeye getirelim. Sonra tekrar tıklayalım. Bakın böyle daha güzel oldu. Bir saniyelik gecikmeyle, yavaşlamayla oldukça iyi oldu. Diğerlerini de istediğiniz yere bağlayabilirsiniz. Şuraya bağlanır. Sonra nereye bağlayalım? Aşağıya indirelim şunu. Bir dakika. Şöyle aşağıya indirelim. Bakalım. Şöyle. Tabii buna tıklayıp da geri döndür de yapabiliriz. Böyle bin bir türlü kombinasyon yapabilirsiniz. Şöyle basalım. Hangisini yapmıştık be? Dur bakayım. Şuna yapmışız. Aşağıdakine gösterip yukarıdakine yapmışız. Şunu yapmamız lazım. İşte böyle seçeneklerle iç linkleme yapabilirsiniz. Tabii bu prototip kısmında işinize yarıyor. Hani müşteriye sunumu ileteceksiniz. Diyeceksiniz ki şunlara tıkladığınızda bunlar çalışır halde kolayca inceleyebilirsiniz deyip sunumda gösterebilirsiniz. Herhangi bir kodlama vesaire yapmıyor. Bir de hazır prototipi gösterdik. Share kısmında gösterelim. Share kısmında da paylaşma oluyor. Bunu diğer videoda daha detaylı ele alırız. Paylaştığımızda da Create Link dediğimizde Adobe XD programı olmasa bile karşı tarafta tarayıcı üzerinden kolayca bu tasarımı inceleyip bakabiliyor. Hatta bir üst evre yazılımcılar kullanıyor. Buradaki design kısmına gelelim. Font nedir, boyutu nedir, rengi nedir, bunların hepsini çekebiliyor. Hatta PNG, SVG dosyalarını falan da kolayca export edebiliyor tarayıcı üstünden. Bu çok güzel bir özellik yazılımcılar için. Adobe programı yoksa Figma'ya benziyor bu konuda. Ben seviyorum, Adobe kullanıyorum. Adobe XD zaten Figma'yı da satın aldı Adobe ama Figma daha gelişmiş. Ama basitlik olarak, hız olarak Adobe XD benim işimi oldukça görüyor. Tercih meselesi. Bugünlük videoda bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.